Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Kuantum Yaşam Koçu Sayın Zahra Çolak. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim. Davetiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz davetimize icabet ettiğiniz için. Bugün e, bu keyifli sohbeti gerçekleştireceğimiz için çok mutluyum.
Ben de aynen öyle.
Evet, Zahra Çolak kimdir?
Tiyatro ve sinema yönetmeniyim. Azerbaycan Devlet e, Güzel Kültür ve Güzel Sanatlar Üniversitesi lisans ve yüksek lisans öğrenimimi tamamlamışım ve Azerbaycan'da uzun yıllar devlet televizyonunda ve e, devlet tiyatrosunda yönetmen, sunucu, spiker, program yapımcılığına kadar uzanan bir on yıllık, on iki yıllık çalışma hayatım olmuş. Ama iki bin on bir yılında artık e, bir ay sonra on yılı dolduracak ki İstanbul'a yerleşmişim. İstanbul'da şu an çalışıyorum. İstanbul'da maalesef kendi meslek alanımda çalışma hayatım olmadı. Niye olmadı? Bunu da ben istemedim. Çünkü televizyon hayatı çok yoğundur. Hem de evlendim iki yıl sonra. Sürekli montajlar, çekimler, e, senaryo yazmalar, misafir ayarlamalar. Siz konuya benden daha iyi hakimsiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, biliyorsunuz zaten. E, o yüzden baktım ki artık e, bu alanda pek de bir çalışma isteğim yok artık. Sanki o kurtlarımı dökmüşüm on yılda. <laughs> Yeni bir meslek edindim kendime. Bu meslek de bir tesadüf oldu. iki bin on yılında Türkiye'den, Türkiye'ye yerleşmeden bir sene önce İzmir Seferihisar'da Kıbatek Edebiyat Festivali'ne davet alıp katılmıştım. Azerbaycan'ı temsil ediyordum. Orada e, şiirimi söyledikten, etkinlik bittikten sonra akşam kitap fuarına gittim. Kitap fuarını gezerken Aykut Oğut'un e, Evrenden Torpilim Var kitabı elime geçti. Ve o kitap benim hayatımın <coughs> dönüm noktası oldu. O kitabı böyle bir su içer gibi, iki günün içinde öyle insanla danışır, konuşur gibi böyle yazdığı için bir su gibi okudum ve ondan sonra Bakü'ye döndükten sonra artık eski Zehra yoktu. Sanki artık yeniden başlamak ve hayatımı yeniden inşa etmek için bir durdurulamaz hale gelmiştim. Zaten ondan sonra da bir yıl içerisinde toparlandım. Televizyonla falan <clears throat> görüşmelerimi ayarladım ve İstanbul'a yerleştim. Buradayım. on yıldır buradayım.
İyi ki de buradasınız ve iyi ki de bugün buradasınız.
Teşekkür ederim. Aynen, çok teşekkür ederim. Karşılıklı.
Peki neden bu işi meslek olarak seçtiniz bu alanla tanıştıktan sonra?
Evet, onu da açıklayayım size. E, kitapla tanıştıktan sonra kişisel gelişim üzerine daha da yoğunlaşmaya başladım iki bin ondan sonra. Bir sürü dünya yazarlarının, uzmanlarının, bu alanda araştırmacıların kitaplarını aldım, okudum, videolarını seyrettim, eğitimlere, seminerlere, workshoplara katıldım. Ve kendi hayatımda uyguladıktan sonra bunun gayet İşe yarar, başarılı olduğunu gördüm. Benim şöyle bir huyum var. Bir şeyi kendi üzerimde denemeden asla onu çevreme, etrafıma tavsiye edemem. Önce benim inanıp ikna olmam gerekiyor. Baktım ki ben basit bir tutum, düşünce değişimiyle hayatımı değiştirebiliyorum. Hani bizim bilim dalında söylendiği gibi kuantum sıçramaları yapabiliyorum hayatımda. Kararlar alıyorum, ne olacağından korkmadan. Cesur adımlar atarak çok mükemmel sonuçlar elde ediyorum. Bunu etrafıma bu sefer başladım. Negatif, hayatın ağır yükleri altında kurbanlık rolünde ezilmiş hisseden insanlara bu konuda bilgi vermeye başladım. Fikrimi kapanlar yürüdü gitti. Baktım ki aa, benim bir de televizyonculuktan gelen çok güzel iletişim ve ikna yeteneğim var. Baktım ki bu da bana bu işte çok iş, işime yarıyor. O yüzden dedim ki ben bu iki elimde olan ilahi yeteneğimi mi diyeyim, gücümü mü diyeyim birleştireyim. Ben bu yolda derinleşip eğitimler alayım. Bu işi profesyonelce, yani layığıyla, hakkıyla yapayım. iki bin on üçte evlendim. Sonra aile, çocuk falan oldu. Bir süre ara verdim. Çocuk biraz büyüdükten sonra artık anaokul çağına geldi. Tüm eğitimlerimi tamamladım, sertifikalarımı aldım. Yine de eklemelerimi yaptım, öğreneceklerime falan. İki yıldır artık bu işi profesyonel olarak yapıyorum.
Evet. Ee, kuantum yaşam koçluğu nedir? Bize biraz açar mısınız bunu? Yaşam koçlarımızı evet biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, bize ne anlamda destek olduklarını, neler yaptıklarını.
Hı hı. Evet.
Ama kuantum yaşam koçluğu bana çok farklı geldi.
Evet. Kuantum biraz daha spiritüel giriyor bu işe.
Hı hı.
Hani yaşam koçu, normal yaşam koçu daha çok e, maddesel boyutta motivasyonla, N L P'nin çapa tekniğiyle, düşünce gücüyle, işte belli başlı bir egzersizlerle gözle görülür, elle tutulur. Hani motivasyon yap, şu hedefi koy, inan hedefine, küçük küçük falan derken daha bir e, şöyle diyeyim, çemberleri biraz daha böyle dar gibi onların.
Hı hı.
Tabii saygı duyuyorum, o ayrı bir iş. Ben de yaşam koçuyum. Kuantumluk uzmanlığını sonradan aldım. Ama kuantum, bilmiyorum kuantum fiziğine hakim misiniz? Birkaç belki kitap okumuşsunuzdur. Kuantumda en küçük parçacıklar, fotonları insanların niyetinin değiştirebildiği artık birçok laboratuvar deneylerinde açıklanmıştır insanlara. Yani bizim niyetimize, bakış açımıza göre madde, yani en küçük parçacık fotonlar kendi yapısını, niyetini, şeklini değişiyor, ona göre sıçrama yapıyor. Kuantum yaşam koçu daha çok bu işin kuantumsal, bilimsel, spiritüel alanlarda daha derinliklerine inerek düşüncenin de enerji boyutlarını, frekanslarını, hangi alanda hangi dalgalar var, onlarla biraz daha derin ilgileniyor.
Yani biraz daha bilinçaltı ön planda tutularak mı yapılıyor?
Evet, bilinç tabii.
Kuantum evrende e, evet, evet.
Spiritüel yasalar var ya, hani mesela sıradan sade bir yaşam koçuna gittiğiniz zaman çekim yasasından, mesela rezonans alanından bahsetmez size. Ama biz bunları bahsederiz. Niye? Çünkü nasıl ki yerin çekim gücü var. Biz şu anda bu stüdyoda oturuyorsak, havada uçmuyorsak bu eşyalar ve biz, bizi yere çeken çekim gücü var. Sir Isaac Newton'un keşfidir zaten bu da dünyada. Onun kadar da kesin olan, işleyen yüzde yüz ama gözle görülmeyen çekim yasası var. Biz daha çok çekim yasası, rezonans alanı, rezonans kanunu ağırlıklı, bumerang yasası benzer benzeri çeker. Mesela atıyorum bir hırsız giriyor Taksim'e, meydana, hırsızlık yapacak, bakıyor. Oradan o sırada binlerce insan geçiyor. Bilin bakalım o hırsız kimin gidip çantasını kapacak? En çok korkuları, kaygıları olan insanın. Niye? Çünkü onunla aynı rezonans alanına o giriyor. Ben girmiyorum. Ben aynı frek düşünceyle titreşim, düşük titreşimdeler.
Aynı frekanstalar değil mi? Aynı titreşimdeler. Evet.
Hırsızlık da düşük, düşük titreşimdir.
Hı hı. Hı hı.
Korku da düşük titreşimdir. Yani biz bu alanlarla daha bir derinlemesiye ilgileniyoruz.
Harika. Peki, e, danışanlarınızdan gelen talep ve istekler en çok hangi yönde oluyor?
Vallahi şu an korona sürecinde yoğun bir şekilde son bir yıldır para, e, maddi sıkıntılar belli başlı dünyada var diye. Para ve tabii benim yoğun çalıştığım konu ilişkilerdir. İnsanlar işte erkek kadın ilişkileri genellikle çiftler arasında anlaşılmazlık, işte frekansım niye uymuyor onunla kafaya, oysa severek evlenmiştik falan gibi sorularla çok başvuranlar var. Ve tabii iş, kariyer, para konuları yoğun bir şekilde bu iki konu çok işleniyor.
Evet. Peki, biraz seanslarınızdan bahsedelim mi?
Hı, olur.
Nasıl yol alıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Evet, benim seanslarım kırk kırk beş dakikalık. Bazen duruma göre yoğun bir duygusal an yaşanırsa elli dakikaya kadar uzayabiliyor. Fazlası yorar, danışanı da yorar, beni de yorar, tekrarcılığa girer. kırk kırk beş dakikalık seanslardır. Öncelikle tabii bir kişiyle ilk kez görüşme olacaksa o bir saatte sürer. Çünkü o insanı tanımaya çalışıyorum. Seansım şöyledir. Ben bir iki soru sorar, anlat derim ve sonra çok güzel bir şekilde onu gözlemlerim. Online çalışıyorum ama büyük bilgisayar karşısında çalıştığım için e, danışanımın çizgi, çizgilerine, böyle mimiklerine çok dikkatli bakarım.
Hı hı.
Ve ağzından çıkan kelimeler. İnsanı en iyi tanıtan onun ağzından çıkan kelimelerdir. Gözlemlerim bir sorusu nasıl geçiyor hayat? Nasıl geçsin? Çok zor. Hayat dediğin zor başlıyor. Artık kurbanlık hikayelerini anlatıyor. Artık görüyorum o hayatı zor yönünden deneyimliyor. Çok iyi dinlemem lazım ki onun önce bir bakış açısını hayata bir algılayabileyim ki onunla hangi yolu, doktorun reçetelediği gibi hangi ilacı reçeteli, buna çapa yöntemi mi gidecek N L P'nin bakayım? Yoksa çekim yasasının bumerangla ilgili bir çalışması mı gidecek? Onu benim teyit etmem için, ona göre karar vermem için çok iyi dinliyorum. Zaten konuşmayla hemen dökülüyor. Dünyada güvenilir erkek yok. Artık kararını vermiş. Dünyada güvenilir erkek yok. Mesela tabii ki var. Olmasa uzun süren mutlu ilişkiler nasıl açıklanırdı? Efendim tabii ki var. Ben kendi evliliğimden on yıldır harika giden maşallah olsun evliliğim var. Ben her zaman diyorum, eşimle ben her zaman birbirimizin deneyimlerine alan yaratan, birbirimizin kararlarına saygı duyan ve evlilik içerisinde özgürlüğümüze en önemlisi saygı duyan insanlarız. Zaten bu varsa eğer, o bakış açısı varsa iki tarafta, o evlilik yürür gider. Ama evliliğe karşı bir bağımlılık varsa, çok sorun, ağırlık, bir sürü yükler yükleniyorsa tabii evlilik belli zaman sonra ezilir, onun altında kaltıramaz ve biter.
Ya da kimimiz e, evliliği ne şekilde gördüysek, tanımladıysak o şekilde yaşıyoruz, değil mi?
O şekil. Aynen. Ama değişebiliyor düşünceler, şu da var.
Evet, işte değişebiliyor mu?
Aha.
Ve bunun için e, kaç seans gerekiyor?
Evet. Şimdi ben size bir müşterimden örnek vermek istiyorum. Bir danışanımdan. Bizde müşteri de deniyor, danışan da deniyor.
Ama zaten artık izin verildi müşteri olarak.
Aynen, müşteri de, yani o yüzden söylenebiliyor.
Evet.
Bir danışanım vardı, bir kız. Onun en büyük sorunu erkeklere güvenemiyordu. otuz beş yaşına gelmişti. Ama hayatına hep onu yarı yolda bırakan, aldatan, sırtından vuran insanları çekiyordu.
Üzen.
Bunu örnek veriyorum ki çünkü şu anki genel toplumun sorunu olduğu için bunu anlatıyorum. Oturduk onunla ilk seans tanıştıktan sonra konuşmaya başladık. Bilinçaltına inmem lazım. Bu düşünce niye bunda oluşmuş? Çünkü biz biliyoruz ki bizim hayata bakış açımız en çok yoğun olarak sıfır yedi yaş arası büyüklerimizden, aile büyükleri, öğretmenler, çevremizden öğrendiğimiz düşüncelerden vardığımız sonuçlardan oluşuyor. Aslında o onların görüşleridir. O gerçektir diye bir şey değil. Ama biz onları gerçeklik olarak kabul ediyoruz ve hayatı o açıdan deneyimliyoruz. Bununla konuşurken oradan buradan biraz aileni anlat. Bu nasıl yetiştirilmiş, benim tanımam lazım. Annen, annem çok tutucu kadın. Zaten diyor, geçen de kendi anlatıyor. Oturup dizi izliyoruz diyor. Ben gelmişim otuz beş yaşa, bana halen dönüp diyor ki bak bak.
Görüyor musun? Kıza ilaç verdi, uyuttu. Dikkat et, erkek milleti, güven olmaz. Güven olmaz. Böyle deyince dedim dur. Tamam, anladım, anladım. Sana annenden geçen ego kodlarıdır bunlar küçüklükten. Sen o yüzden bozuk plak gibi dönüp dönüp bunu deneyimliyorsun. Şu an sen düşünceni değiştirmesen senin önüne yüz tane erkek koyacağım. doksan dokuzu güvenilir olacak, biri güvenilir olmayan olacak. Sen gidip o bir tane güvenilir olmayanı seçeceksin. Frekansın, bilinçaltın oradan çünkü inanç kalıpların yayında dedim. Tabii sekiz on seans çalıştık. Seans sayısını da söyleyeyim. sekiz on seans çalıştıktan sonra artık bunun hayatına giren erkeklerin ismi değişiyordu sadece. Nitelik değişmiyordu. Aynı kalıp. O düşüncesini bilinçaltı olumlamalarla, çalışmalarla, telkinlerle, çapalamayla, vizyonlamayla. Şu anda o kız nişanlanmış ve çok güzel, güvenilir bir erkeği çekmiş hayatına. Pandemi bitince de düğün yapacaklarmış dediğine göre. Çok mutlu oldum onun adına geçen bunu benimle paylaşınca. Yani çok güzel, olumlu bir yol kat ettik on seansta.
Harika, harika. Peki e, online seanslar yapıyoruz dediniz ki içinde bulunmuş olduğumuz süreç itibariyle bu gerekli.
Evet. Tabii, mecbur. Onun da dışında bir not düşeyim. Ben Azerbaycan'la da çalışıyorum. Azerbaycanlı olduğum için, Rusya'yla da çalışıyorum, Rusçam olduğu için. Haliyle onlarla zaten mecbur online çalışacağız. Başka ülke çünkü.
Evet. Aslında tam da bunu soracaktım ben de. Ee, sadece Türkiye genelinde mi bu çalışmalarınızı yürütüyorsunuz diye siz cevaplamış oldunuz.
Yok. Hı hı. Aynen.
Peki e, son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz? Nasıl bir motivasyon kaynağı olacaksınız bugün izleyicilerimiz için?
Öncelikle e, izleyicilere şunu söylemek isterim ki insan muazzam güçle doğmuştur. Allah biz doğduğumuz gün ruhundan bize vererek bir sürü güçlerini bize aktarmıştır. Biz yaşarken sadece başka insanların korkularını, düşüncelerini kiralayarak veya satın alarak kendi gücümüzden vazgeçmişiz maalesef. Lütfen bu gücün farkında olun. Düşüncelerinizin ve ağzınızdan çıkan kelimelerin farkında olun. Dua ederken Allah'ım beni kötü günden, acıdan, hastalıktan koruyun diye değil, Allah'ım beni her zaman sağlıklı, mutlu, bolluk, bereket içinde et diye dua etmemiz gerek. Çünkü kelimenin de, düşüncenin de evrene gittiği bir frekansı vardır, enerjisi vardır. Bunları takip ederek, günlük hayatınızda uygulayarak inanın muazzam dönüşümler almanız mümkündür.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Kuantum Yaşam Koçu Sayın Zahra Çolak konuğumuz oldu. Hoşçakalın.